uyandırsınlar. Yalnız bu doktorlar yeni önerdikleri tedavide uyanma ihtimali var ama... ...ölüm riski daha yüksek diyorlar. Mucizelere inanır mısın Osman? İnanmak isterim. Güzel cevap. Ben onun uyanma ihtimalini oynuyorum. Bir an evvel operasyonu yapsınlar. Yaşarsa yaşar. Yaşamazsa, ölürse... ...kendi de bir şey kaybetmez. Sana yapma demiştim. Konuş. Sen söyle, sen getirttin buraya. Barbaros Balkan'ın yaşadığını biliyor. Neyle tehdit etti seni? Hafifletici sebep mi arıyorsun? Sen yapmayacaksan gereğini bana bırak. Yanında Barbaros'un casusuyla yaşamana izin vermem. Hepiniz kana susamışsınız. Hiçbirinizden merhamet dilenmeyeceğim. Çünkü dilenenlerin başına ne geldi biliyorum faydası yok. Hepiniz gaddarsınız. Casusluğun bedeli her yerde aynı. Ne yapacaksın bana? O adama yaptığınız gibi beni burada bağlayacak mısın? Hem siz neden bu işlerinizi havuzda yapıyorsunuz? Kolay temizlensin diye mi? Çamaşır suyuyla yıkayınca geçiyor mu? Sonra yaz olunca burayı doldurup içine mi giriyorsunuz? Her şeyi de biliyorum. Bir de suçsuz gibi üste çıkıyor. Başka ne anlattın Barbaros'a? Konuş, ailem söz konusu. Madem söylediğime bu kadar eminsin. Neden tereddüt ediyorsun? Canını kurtardım diyeyim. Ne var? Neden konuşmasına izin veriyorsun? Dediği gibi mi? Ona minnet mi duyuyorsun? Belki de başından beri plan buydu. Belki Barbaros'u bu eve girmeden satın aldı. Ama yapmak istemiyorsan ben yaparım. Burada olmak zorunda değil. Başka yerde. Nerede nasıl bilmezsin. Burada kalacak. Kalacak? Evet düşünüyorum. Ya neden düşünüyorsun? Neden? Ben de bunu anlamıyorum sadece hayatını kurtardı diye mi yoksa başka bir şey mi var? Ne başka bir şey mi? Ha Asya ne başka bir şey mi? Onu sen söyle. Verdiniz mi hükmünüzü? Yaman aşağıya indir. Efendim, İskender Bey geldi. <laughs> gelir, koşa koşa gelir. Bu Tuna'nın elindeki CD meselesi için bir emriniz var mı? Yok, o konuda biraz bekleyeceğiz. İskender'e de hiçbir şey söylemeyeceğiz. Haberi yoksa boşu boşuna uyandırmayalım. Yıldızla Tuna'yı nasıl olsa bir hallederiz. Al İskender'i. Ayakta kalma İskender. Otur. Oğlum öldü diye herkesi taziyeye çağırıyorsun. Utanmıyor musun? Herkesin karısını ağlatmaya. Kuzey mi söyledi? Doğduğundan beri bu çocuk senin elinde. Bir türlü sevdiremedin kendine. Ne diyeceğim millete? Sahte cenaze mi yapacaksın? Taş mı gömeceksin? Elime düştün İskender. Asya çık. Kartal. Çık. Sen de bir şeyler olduğunu sezmiştim. En baştan. Ama bir şey itiraf edeyim mi? Ya, bir yanım güvenmişti. Benim de. Kartal farklı sanki demiştim. Ama ikimiz de haksız çıktık. Madem yolun sonuna geldik, Anlatacağım. Yüzüne baka baka anlatacağım. Ben sizin bu pis dünyanıza girmeden Barbaros'u falan tanımıyordum. Benim bir babam vardı. Dünyanın en iyi babasıydı. Her kız çocuğunun babasını hissettiği gibi. Benim bir ailem vardı. Dünyanın en güzel ailesiydi. Her çocuğun ailesini gördüğü gibi. Ama sen bunları yaşamadın değil mi? Bilmiyorsun. Anneni babam mı öldürdü? Sakın İstediğimi sorabilirim. Korkmuyor. Sus. Barbaros onu ima etti. Damarına bastı gördüm. Sana sus dedim! Amca. Ne yapıyorsun sen burada? Kuzey. Ne yapıyorsun sen burada? Sen nasıl girdin buraya? Konu bu mu gerçekten? Yaman'ın bir kabahati yok onu soruyorsan. Güvenlikle ilgili bir sıkıntı yok. Tamam, gel çıkalım. Azize ne olacak peki? Yukarıda konuşalım. Azize'ye neden ceza kesiyorsunuz? Babam ortaya çıktı diye mi? Babam yaşıyormuş öğrendim. Barbaros dedeme de ben söyledim. O mu söyledi zannettim? O yüzden mi cezasını veriyordun? Biz konuşuyorduk. Ailemi koruyordum ben. Ama ben kimseye zarar gelsin istemiyorum. Annem biliyor mu? Hayır ama bu ailede dost bildiğim kim varsa kandırmış beni. Sen ya. Sen. Ama bildim ben seni. Yalan söyledi mi? Yaman. Herkes salonda topla. Kuzey de gelsin. Azize de valizlerini toplayıp gidebilir. Gittiğinden Kuzey emin olsun. Önceden bana bir şey yapmayacaktık. İtiraf etmeye başlamıştın ama. Neden o zaman? Neden savunuyorsun onu? Ben üzülmeyeyim diye mi? Neden beni düşünüyorsun? İçten mı yapıyorsun? Babamın sırtından bıçakladığın için mi? Kuzey ben çok üzgün. Senin için Selin için çok üzgünüm. Ya o adam benim umurumda değil. Ama bu senin yaptığın şeyi masumlaştırmıyor. Söyle onlara o zaman için böyle rahat edeceksin. Ben bildiğim şeyleri söylesem seni burada şu anda öldürürler. Bıraktığın videoyu izledim. Ya ben seni gerçekten çok iyi bir insan sanmıştım. Neden yardım ediyorsun? Çünkü benim yüzümden kimsenin ölmesini istemiyorum. Ne isteyeceksin?